Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta tekrardan katiller vs şerifler oynayacağız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya en az 5-10 like bekliyorum. Hemen geçelim bir tur. Aynen. Bu adamla mı oynayacağız? Tamam. Seninle oynayalım bakalım. Aa, bu harita. Yine bu harita. Bak harita diyorum. Harita harita. Sanırım yeni ya da bana şey yapıyor. Hani yaparlar ya böyle kötüymüş gibi davranır, sonra bir bakarsın adam pro çıkıyor. Büyük 4'e geldiğimde bir risk alabilirim şu anda. 4 puana geldiğimde. Şimdi böyle geçeceğim. Adamım. Şimdi seninle bu oyun oynayalım. Şuradan. Abi. Oha. Abicim üstüne tıklıyorum ben senin ama. Sen. Of of of, dur dur dur. Abi sende nasıl bir silah var? Adamın silah. Lan nasıl? Adamda nasıl silah var? Çok güzel. Benim normal var bir tane. Normal eğlenmek için. Neredesin adam? Donma bak. Donma. Bu adam. Bu adam. Bu adamı yenmeliyim. Adamım neredesin ama? Bak dur şimdi. Bak burada olabilir. Donmazsa bakacağım nerede? Aa yok artık. Şu anda biz sonsuz döngüde miyiz? Gördüm seni. Ha ha hay. Güzel, tamam. 300. Güzel, dur bak şimdi şuradan yapacağım. Gelebilir buradan. Abicim neredesin? Bak şey, buraya ateş edemiyorum zaten. Neredesin? Abicim bu yok ki. Burada mı yine? Yo. Ben ne olayım olmaz. Hep bir zıplayayım. Tahminim şu varillerde. Abicim orada seni nasıl görememişim ben? E bu kaldı mı böyle? İnterneti kötüymüş.
Neyse tamam, bu ne? Hediye. Ne yapıyorum ben bununla? Hiçbir fikrim yok. Ama neyse. Tamam. Param çok az var benim. Param yok. Tamam. Ne yapalım? Bir vs 1'e gireceğim ben. VS gelmek isteyen gelir. Gelecek var mı? Bak ikişer atmak istemiyorum ben. Teker atmak istiyorum. Şş. Sen girebilirsin mesela. Sen gelebilirsin. Gir buraya. Ya abicim. <laughs> Tamam, bu adam kim? Ben nereden bileyim. Ama dur. İlk atışı yapan iyi oynarmış derler. Öyle bir şey demezler ama neyse, ben uydurdum. Ben derim. Donma. Bak bak adam şimdi şaşırtacağım. Ya da o beni şaşırtacak. Nerede bu? Bak bak burada sakın. Of. Son anda. Gözükmedi ama neyse. Ben şurada duracağım. Of. Hayır ya. Tam saniyeler şeyle neyse. Anlamadınız ama. O oraya nasıl gitti? Ya abicim içinden geçiyor mermi. Donma. Abicim şu anda vurulan vurulacak derken öldüm. Hadi ölmek istemiyorum bak. Abicim. Ya ben vurmadım mı? Ben vurmadım mı? Neredesin? Abicim bak. Yes, vurduk. 2-2. 2-2 tamam. Dur, nerede doğduğunu gördüm. Gene mi oradan ateş edeceksin? Tamam, ben arkandan dolaşacağım. Hayır ya. Of, elinde bıçak mı varmış, silah mı varmış onu da göremedim. Şimdi ben senin şurada saklandığını gördüm derken nasıl vurmadı? Ya abicim böyle bir şey olmaz ya. Buradan mı geleceksin? Ya ama silah yani bak bıçakla vuruyormuş başından beri.
Bak buradan. Yes, vurduk. 3-3'üz. 3-3. Hadi ben vurmak istiyorum. Bir kere bıçak diyeceğim de. Tamam. Of. Elindeki şey ne? Ben ne yapayım? Adam yani kim bilir kaç aylık oyuncu ya da yıllık. Adı Pro. Tamam. Neyse tamam. Alo. Zombi maç yapacak var mı? Gelmişsen tamam. Ya ama donma. Dostum bak donma. Bak donma. Tamam. Olma. Ya bu nereye ateş ediyor? Ya affedersin de ben şuraya ateş ediyorum. Ettiği yere bak. Ben şöyle arkasından dolaşmaya çalışacağım. Ah vurdu. Bu görünmezlik şeyi ne? Adamda olmayan yok. Kaç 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 kaç. Of. Ya hayır vurma. Vuramazsın. Ya nasıl oldu bu? Havada nasıl vuruyor ya? Çıldırtacak bu beni. Ya ben ne yapayım? Ekran kaydederken çok kasıyor. Ekran kaydederken kasıyor. Of son anda. Donma. Nereden gelecek? Of. Bak vurduktan sonra sonradan gösteriyor ama. Şuraya geçeceğim. Bak şuradan çıkabilir. Seni gördüm dostum. Dostum pardon. Of hadi vuramazsın. Donmazsa vuramaz. Vuramaz donmazsa. Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Dur sakın vurma. Vurma vurma vurma. Ne oluyor? Of. Bu arada elim hoparlöre değmiş olabilir. Özür dilerim o kısımda. Çünkü oynarken bak. Of. Mermiler çarpıştı galiba.
Ne oldu az önce? Of, dondu. Ya hayır ya. Ya bir tane vurayım hadi lütfen. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Neredesin? Vuramazsın, vuramazsın, vurma, vurma. Ya hayır, hayır. Bak şöyle kaybetmekten nefret ederim. Ben onu söyleyeyim. Hayır. Bak son şeyle kaybettim. Gene son şeyle kaybettim. Bunu bu arada kasıyor. Şu ekran kaydedici nedeniyle arkadaşlar çok kasıyor oyun. Oynayamıyorum. Bir de hani şu ellerimi hoparlöre değdirince şey oluyor, ses geliyor ya. Bir de <clears throat> iki şey var. İki hoparlör var ya. O yüzden yapamıyorum. İki hoparlör olduğu için ellerim hoparlöre olabildiğince değmemesini çalıştırıyorum. O yüzden oynayamıyorum doğru düzgün. Neyse, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.